Merhaba dostlar. Daha önceki videolarda esrarla ilgili konuları anlatırken kenevirden bahsetmiştim. Ama bugün kenevirin farklı bir yönünü anlatmak istiyorum. Kenevir konusunda dünya insanları nasıl aldatıldı? Konumuz bu. Kenevir başta tekstil olmak üzere birçok sektörde kullanılabilen önemli bir bitki. Oysa bitkiyi tanımayanların zihninde uyuşturucu, marihuana, esrar gibi kavram çağrıştırma akla geliyor. Konuyu merak edip biraz araştırınca zihinlerimize yerleşmiş kavramların altında devasa ticaret savaşları, kara propaganda, maniplasyon, satılmış sözde bilim insanlarını, ülkemiz ve insanlığın kaybettiği ekonomik kayıpları görüyoruz. Bitkiyle ilgili bilmediğimiz gerçekleri öğrenince ya da yalan yanlış bilgilerle bazı karanlık kişilerin yönlendirmesiyle 3 nesil boyunca insanların nasıl kandırıldığını görünce de şaşırmadan edemiyoruz. Kenevir veya kendir, kanabis familyasına ait tek yıllık çift çenekli otsu bitki cinsidir. Bir bitki düşünün ki hayatın her alanda kullanabilsin. En önemli tarım ürünlerinden bahsediyorum. Tekstilden, bina yalıtımından, ilaç yapımından, kağıt üretiminden, plastik üretiminden, dayanıklı madde yapımından, biyokıt olarak kısaca doğanın alın bu bitkiyi hayatın her alanda kullanın diyebileceği bir bitki. Bitkiler 50 santimden 3 metreye kadar büyüyebilen bitkidir. Cinsin gövde kısmı dik, içi boş olup üzerleri eklemsi dikensinden dolayı pürtüklüdür. Bitki cinsi eşeylidir. Yani bitkiler erkek ve dişi olmak üzere ikiye ayrılır. Erkek bitki polen üretirken dişi bitki çiçeklenir ve bazı türlerinde yüksek oranda tetrahidrokannabinol ihtiva eder. Tozlaşma rüzgar vasıtasıyla gerçekleşir. Tartışmalı da olsa cins çoğunlukla farklı fiziksel ve kimyasal özelliklere sahiptir. Cannabis indica, Cannabis sativa ve Cannabis ruderalis olmak üzere 3 türe ayrılır. Bitkinin ana vatanı Orta Asya ve Hint alt kıtası olmasına rağmen günümüzde ılıman ve tropikal bölgelerin çoğunda yetişir ve kültürü yapılır. Büyük ihtimalle yetiştirilmeye ve ıslah edilmeye başlanan ilk bitkilerden biri olan kenevir, tarih boyunca bitkisel ham madde kaynağı ve keyif verici madde olarak kullanılmıştır. Kanabis bitkisi halk arasında esrar veya haşhaş adlı bağımlılık yapıcı maddenin elde edildiği kaynaktır. Kanabisle ilgili ilk bilgiler M.Ö. 200. yüzyılın ortalarına kadar gider. Peki ne oldu? Yani bu bitki neden yasaklandı? Bu kadar faydalı bir bitki neden ülkemizde az ekiliyor? Neden naletli bir bitki haline ilan edildi? Sorular sorular. Hem çevre açısından hem ekolojik açıdan hem sanayi açısından bu kadar yararlı bitki niye üretemiyoruz ya da ekonomimizi bu ürünle niye zenginleştiremiyoruz? Dünyada neden yasaklandı? Mucizevi bir bitki olan kenevir nasıl oldu da zihinlerimize sadece uyuşturucu bir madde olarak kazındı?
Tarihin en büyük kara propagandalarından birini konuşmadan önce keneviri tanıyalım. İtiraf etmem gerekiyor ki bir hekim olarak kenevir deyince ben de esrar anladım. Esrar düşündüm. Şimdi gelin kenevirin esas esrar dışındaki özelliklerine bakalım. Kenevir özellikle tekstil sektöründe yeri ve önemi çok ayrı. İlk kot pantolon kenevirden yapılmıştır. Keten, koton gibi denizcilerin kıyafetleri, halı, kilim, çuval, sicim, ip, halat, çanta, ayakkabı, şapka üretiminde kullanılıyormuş. Tuzlu suya dayanıklı nedeniyle tekne yapımında kullanılıyor. Ahşabı da kullanılıyor. Üstelik çelikten daha güçlü, dayanıklı bir maddeye dönüştürülebiliyor. Henry Ford bir araba yaparak bunu göstermiş bir insan. Asfalt üretiminde de kullanabiliyorsunuz. Gıda, sabun, şampuan, vücudunuzda kullanabileceğiniz minimum ürün bu kenevirden üretebiliyorsunuz. İlaç ve sağlık alanında olmak üzere toplam 3000 civarında ürünlerin üretiminde kullanılan ipliği antibakteriyeldir. İpliğinde yapılan kumaşlar medikal sanayi dahil yüzlerce yerde kullanılabiliyor. Kenevir üretimi çok ucuz, susuz tarımda yetişebiliyor. Üstelik kenevir ekildiği yerde bataklıkları kurutuyor. Bataklığı kuruttuğu için de sıtma gibi hastalıkları önleyebiliyor. Aynı zamanda çok iyi bir oksijen kaynağı. Kenevir elyafı inşaatlarda izolasyon malzemesi olarak da kullanılıyor. Kenevirden, suntadan sağlam tahta yani fibroboard yapılabiliyor. Kenevirden yapılmış doğal çimentodan su karıştırıp kalıplara dökülerek inşaat tuğlası yapılabiliyor. Tuğladan, betondan daha hafif ve daha sağlamdır. 600 yıl dayanıklıdır. Ses geçirmez materyaldir. Keneviri izolasyon maddesi olarak da kullandığınızda yakıt üretimini azaltırsınız. Ateşe dayanıklıdır. Bu materyalden yapılan evler yalnız sağlıklı değil, daha güvenlidir. Bir dönüm kenevir 25 dönüm ormandan daha oksijen üretir. Üstelik kenevir 4 ile 6 ayda yetişir. Bir ormanın bir ağacın yetişmesi ise 20 ile 50 yıl kadar sürer. Bir dönüm kenevir tarlası 25 dönüm ormanın üretebildiği oksijen kadar oksijen üretebiliyor. Yine bir dönümlük kenevirden 4 dönüm ağaca eş değer kağıt üretebiliyor. 1930'lu yıllarda kağıt üretiminin %75'i kenevirden karşılanıyordu. Kenevir gerçek bir radyasyon temizleyicisi. Kenevir dünyanın her yerinde yetişebiliyor ve çok az suya ihtiyaç duyuyor. Ayrıca kendisini böceklerden koruyabildiği için tarım ilaçlarına gereksinim duymuyor. Kenevir bütün böcekleri kendinden uzak tutuyor. Dünyanın her yerine çökmüş dev tarım ilacına ihtiyaç yok. Eğer kenevirden bir kumaş, halı ya da kilim yaparsanız böcekleri de onlardan uzak tutarsınız. Pamukta olduğu gibi güve gelmiyor. Ayrıca giyim eşyası için yüne, pamuğa ve hayvana ihtiyaç yok. Keten lifinden istenen kumaş çok daha ucuz, çok daha ekonomik olarak elde edilebiliyor. İşin güzel tarafı keneviri tamamen kesip yok etmenize gerek yok. Kenevirden kağıt ürettiğiniz zaman tam 9 kez geri dönüşüm sağlayabiliyorsunuz. Ağaçtan elde edilen kağıttan 2 veya 3 kez bu dönüşüm olabiliyor.
Kenevirde üretilen yağı gıdanıza katarsınız. Kansere karşı önleyici bir tarafı var. Özellikle mide kanserine karşı astım ve eklem ağrılarına kenevir yağı iyi geliyor. AIDS ve terminal dönem kanser tedavisinde kemoterapi ve radyasyon etkisini azaltmada ciddi ağrılı semptomları olan hastalarda kanabinoidlerin ağrı kesici olarak bazı hekimler tarafından kullanılmaktadır. Tetrahidrokannabinol antikonvülzan etkilere sahiptir. Böylesine ilginç bir bitki, tüm petrokimya ürünleri ve de plastik ürünlerin tamamı kenevirden daha kolay üretilebiliyor. Kenevir plastiğinin doğaya dönüşümü oldukça kolaydır. Bir arabanın gövdesi kenevirden yapılabilir ve dayanıklı çelikten 10 kat daha fazla ve dayanıklı olur. Ormanları korumanın yolu kenevirden geçer. Nazlı bir bitki değil, her yerde toprakta yetişir. Yem olarak büyükbaş hayvanlar ve kümes hayvanları için beslenmede ideal muhteşem bir besin. Hayvanlarda besin maddesi olarak kullanıldığında hayvanlarda hormon takviyesine gerek olmayan bir ürün. Bir plastik ürün doğada 100 ile 500 yıl kalırken kenevir %100 doğada dönüşebiliyor. Muhteşem bir şey değil mi? Kendini temizleyebiliyor, doğaya dönüşebiliyor. Bu kadar önemli bitki neden yasaklandı? Kenevir, demin söylediğim gibi 3000 civarında ürünün üretiminde kullanılabiliyor. Bu ürünlerden bir tanesi de esrar. Esrar sonuçta bağımlılık yapan madde. Bir tane zarar için diğer bütün faydaları nasıl oluyor da yok sayıldı? Sorun burada. Halbuki devlet kontrolünde yetiştirilerek esrar olarak kullanılması engellenebilirdi. Ama bunun yerine tamamen yok sayıldı. Dünya için bu kadar değerli olan bitki nasıl oldu da lanetli bir bitki olarak yasaklandı? Dünya bu ürünleri biliyor. Binlerce yıl bu ürünleri kullanmışlardır. Bugün artık biliyoruz ki kenevirin yasaklanması nedeni yasaklanan perde arkasında petrokimya üreticisi olan Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel çapta petrol ürünlerine, petrolden elde edilen plastik ürünlerine, çelik endüstrisine, kimyasal ürünlerine, ormanların kesimiyle kağıt üreticiyi için güçlü gruplar rakip olarak keneviri yok etmeleri gerekiyordu. Sorun bu. Amerika Birleşik Devletleri küresel çapta kenevir ürünleri yerine petrokimya ürünlerinin kullanılması ve keneviri uyuşturucu ham maddesi olarak dünyaya tanıttı ve lobi faaliyetleriyle pek çok ülkede yasaklamasını sağladı. Parlamento araştırmasına gerek olmadan çok büyük kara propagandaya oy çokluğuyla kenevir üretimi yasaklandı. Oysa ABD'de 1930'lara kadar kenevir ekmeyen, yetiştirmeyen Amerikalı çiftçi cezalandırılırdı. Kenevir bitkisi 1930'larda Amerika Birleşik Devletleri'nde çıkarılan marihuana vergi yasası ile yetiştirilmesine engeller getirdikten sonra adım adım giderek tüm dünyada yasaklanmıştır. Ama nedense 1937'de kenevir birden yasaklandı. İlaç kodekslerinden çıkarıldı. Medya aracılığıyla marihuana suçuyla birlikte kenevir insanların beynine zehirli bir uyuşturucu olarak kazındı.
Kenevir üretimi durunca kağıt üretimi için ormanlar yok edildi. Dünyamız plastikten bir çöp yığına dönüştürüldü. Kısacası kenevir yasağının hikayesi şu. William Hearst 1900'lü yıllarda Amerika'da altın maden sahibi, gazete, dergilerin ve medyanın sahibiydi. Ormanları vardı ve kağıt üretiyordu. Eğer kenevirden kağıt yapılırsa milyonlarını kaybedebilirdi. O dönemde Rockefeller dünyanın en zengin adamıydı. Petrol şirketleri vardı. Biyoyakıt olarak da kullanılan kenevir yağı da elbette onun en büyük düşmanıydı. Mellon, DuPont şirketinin ana hissedarıydı ve petrol ürünlerinde plastik üretmek için patentine sahipti. Kenevir endüstrisi onun pazarını da tehdit ediyordu. Mellon, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Hoover'ın Hazine Bakanı oldu. Bu bahsettiğimiz üçlü kenevirin bir düşman olduğuna karar verdiler. Yapılması gereken kenevirin ortadan kalkmasıydı. Medya aracılığıyla gazetelerde özellikle öne çıkarılan marihuana bağlantılı kriminal haberlerle tarihin en kusursuz kara propagandasıyla marihuana sözcüğüyle birlikte keneviri insanların beynine zehirli bir uyuşturucu madde olarak kazıdılar. Kenevirle marihuana'nın aynı şey olduğunu anlatan medya aracılığıyla bir uyuşturucu profili çizdiler. Bundan başarıya ulaştılar. Keneviri unutturmak istiyorlardı ve unutturdular. Yapılması gereken marihuana'yı yasakladıklarında keneviri de yasaklamış olacaklardı. Kenevir ilaçları piyasada çekildi. Çekilince ne oldu? Bunun yerini bugün kullanılan kimyasal kökenli ilaçlar aldı. Kağıt ormanlardan üretilmeye başlandı ve tüm dünya ormanlar katledildi. Petrol atıklarıyla doğal kaynaklar tüketildi. Dünyanın dengesi bozuldu. Plastik ve naylon ürünleriyle dünyayı çöplüğe çevirdiler. Amerika Birleşik Devletleri'nde yasaklamak yetmiyordu. Gözlerini dünyaya diktiler. Gazeteler, dergiler, filmler derken dünyada da propagandalarıyla büyük bir yaygara kopardılar. Ekonomik ve politik güçleri vasıtasıyla kısa süre içinde Batı ülkelerinde marihuana illegal madde olarak kabul edildi. Ülkeler, lobiler ya da siyasi baskılarla bir bir kenevir üretimi yasakladılar. Kenevir ve benzeri bitkilerin yasaklanması için 20. asrın ilk senelerinden itibaren başlayan çalışmalar zamanla milletler arası bir anlaşmaya varmasıyla neticelendi. Bu anlaşmaya 1931'de biz de imza koyduk. Kenevir üretimini denetimin altına aldık ve tıbbi maksatlarla yapılacak üretim dışında yetiştirmesini yasakladık. Öyle bir propaganda yaptılar ki insanlar kenevirin binlerce faydasını unutup onun sadece bir zararına odaklandılar. Ve kenevir artık günah keçisiydi. Petrol ve kimya sanayine dayalı bir medeniyet, bir yaşamı dayattılar. Süreç neyi getirdi? Kimyaya dayalı bu medeniyet doğayı ve insanları yok ederken Amerika'nın karanlık hayalleri zenginliklerine zenginlik katarken onlar daha fazla zengin olsunlar diye kağıt üretimi için ormanlar ya da milyarlarca ağaç katledildi. Tarım ilaçları zehirlenmeler, hastalıklar ve kanserler arttı. Dünyamızı petrol tabanlı plastik çöplerle, zararlı artıklarla doldurdular.
Dünyayı petrokimya ve kimyasal ürünlerle kirletmek yerine eğer çok önemli bir üretim ve sanayi o ürünü olan kenevir üretimi disiplinli bir kontrol ile yapabilseydik, bugün dünya insanları çok daha güzel, çok daha temiz bir dünyada yaşıyor olacaktık. Kenevirde üretilen maddeler suyu, havayı, doğayı kirletmiyor. 3 kuşaktır. 90 yıldır uyutulduğumuz bu uykudan insan olarak uyanmak zamanımız gelmedi mi? Türkiye olarak 1970'li yıllarda Afyon'un Bolvadin ilçesinde alkaloid fabrikası kurmak istedik ve bu fabrikada hastalar için bazmorfin üretip kendi ilaç sanayimize kullanmak istedik. Çünkü afyon aynı zamanda çok önemli bir sanayi ürünüdür. O dönemde ABD buna şiddetle karşı çıktı ama Türkiye direndi. Denetimli, kontrollü üretim yapılıyor ve ona bağlı alkaloid fabrikası kuruldu. O sayede bugün dünyada en büyük morfin üreticisi, bize dost görünen düşmanlar Türkiye haşhaş üretim alanlarının büyüklüğü ve işlendiği fabrikanın kapasitesiyle dünyada ilk sırada yer alıyor. Haşhaşın ülkemizde 100 ile 120 milyon dolar katkı sağladığını ve dünya morfin ihtiyacının %25'ini Türkiye karşılıyor. Biz şimdi keneviri dışarıdan ithal ediyoruz. Burada kenevire dayalı yapılması gereken bazı şeyler varsa o ithal ürünlerle yapıyoruz. Almanya, Fransa, İtalya, İspanya, Portekiz, Ukrayna, Hollanda, Belçika, Danimarka, Çek Cumhuriyeti, Yunanistan, İsviçre, Kanada, Kolombiya, Peru, Şili, Arjantin, Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı eyaletleri, İran, Kamboçya, Kuzey Kore, Avustralya başta olmak üzere dünyanın çok ülkesinde yasal olarak kontrollü kenevir ekimi ve üretimi serbest. İşte böylesine farklı alanlarda ekonomik getirisi çok olan istihdam, sanayi, tekstil, gıda, kağıt sanayi, ilaç ve hayvan yemi olarak kullanılan kenevir üretimi, disiplinli, denetimli üretimi içinde yapılabilir mi? Yapılabilir. Neden olmasın?